Bostancı Sanayi Sitesi'nde Ömür kardeşimizin aracına bmw F30 farlar, Prime'ın içine uygulanmış bmw F30 farlar, merceği, ampulü hayırlı uğurlu olsun. Parkları al. İstanbul'dan Ömür kardeşimizin Prime farları hayırlı uğurlu olsun. Şimdi yol testine çıkıyoruz. Far aç. Selektör. Efsane. Tek çizgi.
Yavaş yavaş gel de.
Tampon sökük, yavaş.
Klips vermedik adama, onu unutma.
Halledeceğim. Nasıl?
Mükemmel duruyor şu an.
Yol aydınlatması fena. Ve şu an sokak lambaları var arkadaşlar.
Karanlığa doğru gidelim.
Şöyle zifir karanlık. Bak görüyor musun? Tek çizgi seninle gelip gidiyor. Selektör vur. Fena be. Bak şu tarafta zifirdi ama yol bitti burada. Sanayi kapalı olduğu için. Şimdi buradan döneceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Arka dönmüş ya. Şöyle bakalım.
Nasıl?
Güzel.
Arkadaşlar D1S Audi A6 F30'larda kullanılan mercek ve ampul. Prime'ın farlarının orijinal mercekleri sökülüyor. Damper motorlu mercekler. Kronik yaylı sistemler sökülüyor. Kazalı F30'dan sökülen, daha önce MK2 kaçlı fara da takmıştım. O mercekten düşünün. Ampul de D1S orijinal. Sadece ampulün fiyatı şu an 4500-5000 civarı. Prime fara uygulamıştık. Efsane oldu. Şöyle sağdan git istersen. Şöyle tek çizgi. Öndeki aracın tampon hizasında. Selektör atalım. Abi zifir bir yerde yok ki.
Her yer güneş.
Her yer ışık.
Işık.
Sokak lambası sarı. Ama gene de baskın gelmiyor sarı.
Şurası ben karanlık ya.
Şurası karanlık. Oraya bir bakacağım.
Ben görebiliyorum hatta ben.
Net selektörü atıyor.
Yani gün aydınlandı.
Nasıl? Baksana abi ya. Videoya bak.
Şu an şöyle görebilirsin.
Heh, işte bu ya olay. Olay bu. Ömür harbi nasıl? Güzel değil mi?
Ben beğendim.
Daha önceki merceksiz farında olay böyle miydi?
Merceksiz farım ve ledim vardı.
LED vardı. En kral LED ampulü kullanmıştın.
Evet. Kullansam da bu kadar iyi etki almıyordum. Şöyle bakarsanız.
Arkadaşlar efsane bir şey be.
Prime farlarım.
Hayırlı uğurlu olsun. Kanka burayı sen biliyorsun.
Elinize sağlık.
Dönelim.
Dönelim.